Herkese merhabalar, ben Venüs. Umarım çok iyisindir. Umarım sürecin tatlı geçiyordur. Bugün şimdi biraz Mart ayından bahsetmek istiyorum. Sonra tarot açılımı yapacağım. Böyle artık hani videolarımı sohbet şeklinde yapmak istiyorum. Danışanlarım da zaten yazıyorlar, ediyorlar. Hani daha çok video çek, daha çok gel, daha çok fazlasıyla videolara ihtiyacım var. Evet, biraz videolarımın arası uzadı. Yoğunluğumdan dolayı kusura bakmayın. Ama artık daha sık olmak istiyorum tabii ki YouTube'da da. Instagram'da çok aktifim. Onu söyleyebilirim. Yani birebir geri dönüş almak istiyorsan, birebir iletişime geçmek istiyorsan mutlaka Instagram adresime gelmelisin. Zaten yorumda linki bırakıyorum. Aşağıda hemen sabitliyorum. Oraya gelerek linke tıklayarak Instagram adresime gelebilirsin. Venüs Danışmanlık diye geçiyor zaten Instagram adresimde. Umarım iyisinizdir bu arada. Çünkü Mart ayına artık girdik. Bugün hatta ya zaten siz bu videoyu daha sonra izlersiniz büyük ihtimal. Belki bugün de yükleyebilirim de. Yeni ay, yani balık yeni ayı, Mart ayının teması zaten yeni ayımız var özellikle balıkta. Daha sonrasından tabii Venüs balık burcuna ne dedim ben zaten Mart ayı burç yorumlarını paylaştım. Orada yükselen burcuna göre dinlediysen zaten balık stelyumunun, havadaki balığın seni nasıl etkileyeceğini ben tek tek anlattım. Şimdi arkadaşlar açılıma geçmeden önce, sohbete geçmeden önce ben size şey hatırlatmak istiyorum. Kolektife açılım yapıyorum. Kendi kolektifim var. Yani zaten benimle uyumlananlar, benimle aynı dili konuşanlar, benim dilimden anlayanlar, iletişim sıkıntısı çekmediğim danışanlar, bunlar benim kolektifim oluyor. Sen de kolektifime ait hissediyorsan, eğer kelimelerime uyumlanıyorsan mutlaka gel, dahil ol. Çünkü büyük ihtimal daha çok haberdar olacağın şeyler olacak. Ya videolardan ya paylaştığım bir posttan. Şimdi bazen mesela Instagram'da çok aktifim dediğim gibi, Instagram'da bir story paylaşıyorum. Veya bir şey söylüyorum mesela. Diyor ki ya diyor mesela danışan, işte bugün diyor benim aklıma gelmişti bu veya işte aynısını düşündük gibi. İşte orada aslında ben sizin haberciniz oluyorum. Aracı oluyorum bir bakıma. Sizin orada görmeniz gereken bir şey var. Ben aracı olarak hop önünüze çıkarmış oluyorum. Evet, sen de kolektifime dahil olmak istiyorsan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda sabitlediğim Instagram adresime Venüs Danışmanlık olarak gelmeyi unutma. Danışmanlık alabilirsin. Ne danışmanlığı var? Doğum haritası danışmanlığı var. İlişki analizi danışmanlığı var ve tarot danışmanlığı var. Doğum haritası zaten biliyorsunuz ki doğum tarihinizden yola çıkarak oluşturduğumuz bir harita. Burada yaşayacağın kadersel süreçler, aylık, yıllık olarak neler yaşayacaksın, ne gibi süreçler yaşayacaksın, bunlara bakıyoruz doğum haritasından. İlişki analizi de senin ve partnerinin ortak uyumun. Bu ilişkinin kaderi, bu ilişki neler yaşar, bu ilişkide ne gibi şeyler yaşarsın, bunlara bakıyoruz ilişki analizinden de. Tarot danışmanlığı ise bilinçaltı okumasıdır. Güncelde yaşadıklarındır. Yani tarota fal gözüyle bakmıyorum. Hatta bir danışanla bunu konuştuk. Bir danışanım geldi.
Ve hani 2 yıldır birine baktırdığını söyledi. Eğer izliyorsan sen selamlar olsun sevgili danışanım. 2 yıldır birilerine baktırdığını söyledi. Ve hani sayfayı attı bana. En sonunda ama çok saçma şeyler söylemiş danışanıma ve danışanım morali çok bozuktu. Yani sayfa falcı sayfasıydı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hani sanki böyle internetten ya da işte başkalarının sayfalarından bir şeyler kopyalayıp yapıştırmış kendi sayfasına. Bildiğin yani açık niyetle insanları kandırma veya işte fal bakarak kehanet bildirme gibi bir durum var. Yani danışanıma tabii ki de açıklamasını yaptım. Yani zaten şöyle bir durum oldu. Danışanım tarota geldi önce bana. Ben tarot danışmanlığı verdim. Bu arada tarot danışmanlığında da arkadaşlar soru cevap alabilirsiniz. Yani aklınızda 3-5 soru var. Soru cevap olarak da danışmanlık veriyorum. Görüşme olarak telefonla görüşme danışmanlığım da var. Sonra birkaç tane nokta atışı yaptıktan sonra danışanım benden ilişki analizi almak istedi. Haritasına baktık. Partneriyle haritasına baktık. Sonra işte öbür falcıdan bahsetti. Evet, bununla çok karşılaşıyoruz artık. Sosyal medyada inanılmaz bir yozlaşma var. Bu Plüto Kova etkisiyle oldu zaten. Ben bunu yani geçtiğimiz yıllarda, geçen yıl daha doğrusu sayfamda anlatmıştım. Eski videolarımda vardır. Yani izleyebilirsiniz. Evet, Plüto Kova dedim. Teknolojiyi zaten çok geliştirecek. Evet, ileri bir çağa taşıyacak ama maalesef bilgi yozlaşması, hani saf bilginin, saf doğruya ulaşmanın çok zorlaşması anlamda da bir kirlilik verecektir. Şu an öyle bir durumdayız. O yüzden konuştuğunuz işte danışmanlar, işte ne bileyim, yani falcı niteliğinde uyduruk sayfalar pek güvenmeyin. Çünkü bakın mesela benim Instagram sayfamda takipçi sayım çok fazla değil. Çünkü organik. Yani ben de mesela gidip takipçi satın almayı bilirdim. 10.000 takipçi, <laughs> 20.000 takipçi, 100.000 takipçi çok basit yani bunlar. Gerçekten cüzi miktarlara birçok takipçi satın alabiliyorsunuz Instagram'da. Ama ben organik olmasını istedim. Çünkü herkesi birebir tanıyorum. Bak kaç tane danışanım var. Kaç tane takipçim var Instagram'da. Herkesi birebir tanırım. Yani onlar da benimle birebir konuşmuş insanlardır. Her gelen mutlaka danışmanlık almıştır yani. Organiktir. Yani şu an dediğim gibi çok yozlaşmış bir durum var. Buna karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü 2 yıl boyunca aslında danışana öyle bilgiler vermiş ki yani hakikatten uzak. Danışan mesela biz haritasına baktık, ben danışana anlattım, kendisine anlattım kendisine yani. Evet dedi, yani hani harita, bakın arkadaşlar, astroloji ya gerçekten bir ilim. Yani hiç saptanmayan, yani şöyle söyleyeyim, hiç şaşmayan Doğrulukta da gerçekten hani hakikatle bu eğitimi almış astrologlar, bu işin gerçekten hakkını vererek yapan astrologlar günü gününe ne yaşayacağınızı bilirler. Veyahut da ne süreçlerde neler yaşayacağınızı bilirler. Bu anlamda yani böyle falcılara falan gideceğinize astrologlara danışmanız veya gerçekten tarotun eğitimini almış, işte ne bileyim tarot eğitiminde enerji okuması, bilinçaltı okuması veya en azından danışana nasıl davranması gerektiğini bilen, en azından biraz da böyle bilinç seviyesi yüksek veyahut da ne bileyim zihin ve farkındalığı yüksek yerlerden danışmanlık alırsanız, kişilerden danışmanlık alırsanız daha sağlıklı süreç ilerletirsiniz. Çünkü yani o anki kilit sürecinizde yani bir ayrılık yaşıyorsunuz, bir iflas yaşıyorsunuz, bir boşanma yaşıyorsunuz. Yani hayatınızın en kilit noktasındasınız. Orada size elini uzatan kişi çok önemli. Yani o elini uzattığınız kişi çok önemli. Eğer o yanlış kişi olursa, sizi yanlış yönlendirirse vay halinize yani. Çünkü orada bir bağ gelişecek. Yani danışan ve danışman bağı var. Bakın mesela onunla bağınızı geliştirdiğiniz zaman siz artık onun her söylediğine güvenmiş olacaksınız. Yani artık her söylediğine inanmış olacaksınız. Öyle düşünün. Şimdi sen sürekli o kişinin söylediklerine inanıyorsun. Sana bir umut aşılıyor. Yani danışan neler neler söylemiş. Zaten haritasıyla alakası yok. Yani harita bile bakmamış. Fal bakmış sadece. Çok sinirlendim. Yani neden sinirlendim? Çünkü bunu bekliyorduk yani. Özellikle bu sosyal medyada şimdi bu işte astrolojinin pik yapması, falların işte ne bileyim şifa çalışmaları, olumlamalar, işte şifa atölyeleri, biraz bu durumdan muzdaribiz. Yani nasıl söylesem gerçekle hakikat çok farklı bir boyutta. Ama yalan dolan da gerçekten o hani siyahla beyazın karıştığı gri yerde. O grilik çok fazla olmaya başladı. O griliğe değmemeye çalışın. Yani siz beyaz tarafta olun. Umarım hakikatle de yolunuz aydınlanır. Yani size temennim o. Yani tabii ki dediğim gibi eğitim almış astrologlardan, eğitim almış tarotçulardan veya gerçekten geri dönüş okuyun. Mesela ben kendi sayfamda geri dönüşlerimi koymuşum. Danışan benim için ne düşünüyor? Ya da işte ne bileyim nokta atışı yapabilmiş miyim? Geri dönüş vermiş miyim? Şu tarihlerde olacak demişim de geri dönmemiş mi? Mesela onları mutlaka bir sayfaya girdiğinizde geri dönüşlerine bakın arkadaşlar. Yani geri dönüş çok etkili. Benim sayfama girip beni de inceleyebilirsin. Ben zaten yorumlarda sabitliyorum Instagram adresimi. Buyur gel. Sohbet ederiz. Instagram'da paylaşımlarımı görürsün. Uyardığım tarihler oluyor her ay özellikle. Bak Mart ayı dedik. Ne dedik? Yeni ay dedik. Bu arada hemen uyarı yapalım. Rüyalarınız başladı mı <laughs> arkadaşlar? Bence çok rüya gördünüz. Bu videoyu izlediğinizde zaten rüyalar görmüş olacaksınız. Görmeye devam edersiniz daha. Yani bir süre daha görmeye devam edeceksiniz. Ama işte bak balık ayının sevmediğim kısmı da şu.
Böyle birazcık depresif, uyuşukluk, böyle uyku hali çok fazla verebiliyor. Yani aslında rüya görmeniz de bu bilinçaltı temizliğine yol açıyor. Yani bilinçaltınız temizleniyor, kusuyor bir bakıma baktığınızda. O da güzel. Yani bütün gördüğünüz rüyalar haberci diye bir şey yok. Onu söyleyeyim ama bilinçaltınız temizlenmesi bakımından tatlı bir şey yani bence. Ama rüya görmüşsünüzdür mutlaka. Bak bana yazın. Rüya görenler ya yorumlara yazın ya da Instagram adresime gel yaz bana. Ama gördünüz biliyorum yani. Şimdi açılıma geçelim böyle yavaştan. Siz neler yapıyorsunuz? İşte aklınızdaki kişi neler yapıyor? Bu arada bir yandan açılıma geçerken, hani açılıma bakarken tutulmadan da bahsedeceğim biraz da. Şimdi ay sonu tutulma var. 25 Mart'ta terazi tutulması var. Ay tutulması terazi burcunda. Şimdi size burada bir flashback yaptıralım. Flashback nereye flashback yapacaksınız? Ekim ayına flashback yapacaksınız. Neden Ekim ayına flashback yapacaksınız? Çünkü Ekim ayında terazi burcunda bir güneş tutulması oldu. İşte bakın burada o güneş tutulması, orada bir şeyler ektiniz siz. Tamam mı? Ekim ayında. Bak iyi bir hatırla. Orada bir şeyler, bir başlangıç, bir ekmek. Yani ilişkiler anlamında özellikle bak terazide ilişki, estetik, güzellik, kendi değerini bilmek konusunda bir takım süreçler verdi size Ekim ayında. Şimdi bu Mart ayındaki ay tutulması işte burada Ekim ayında ektiklerinizi biçme veya bir tamamlanma süreci. Aydaki tutulmada şunu veriyor bize, bir bakıma aslında duygularınızın da çok önemli olduğu. Şimdi havada balık stelyumu, bir yanda ay tutulması, duygular şelale. Yani öyle bir duyguseli var ki Mart ayı ben çok duygusal olacağınızı düşünüyorum. Mart ayı ilişkilerle ilgili bak özellikle benim bence danışmanlıklarım da artar. Büyük ihtimal ilişkilerle ilgili çok fazla gündem yaşayacaksınız. Yani eskilerden dönüş olur, işte kendiniz yeni bir başlangıç, yeni bir ilişkiye başlama konusunda bir kendinize sayfa açarsınız. Bunlar ilişkilerle ilgili mutlaka bu ay gündem verecektir. Özellikle Ekim ayına da benzer gündemleriniz olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Nisan'da da mesela güneş tutulması var. Koç'ta güneş tutulması var. İki tutulma, yani aslında baktığınızda size şöyle söyleyeyim. Mart, Nisan çok kadersel iki ay. Kadersel iki ay. Net söyleyebilirim yani. Kadersel iki aydan bahsediyoruz. Yavaştan kartlarımızı açalım. Aklımızdaki kişi ve siz. Bakalım enerjilerinize. Ay kuleyle açtı. İçim daraldı. Gerçekten.
Güzel. Tamam. Çok güzel ya. Adalet dedi. Böyle konuş bize. İşte böyle konuş. Bak bu bence tutulmaya özel bir açılım olsun. Tamam mı? Ya da yeni aya özel bir açılım. Yani Mart ayı enerjilerine açılım yapalım. Mart ayı enerjilerine baktığımızda. Şimdi burada bir yıkım var zaten. Tamam mı? Bak özellikle 15 gün. Bir 15 gün önceye gidin bakalım. 15-16 gün. Ayın 15'i 16'sı. Bu tarihlerde ne yaşadınız? 15 gün, 16 gün, ayın 15-16'sı. Bu tarihlerde bir yıkım. Ego kaynaklı bir çatışma, egosal bir durum, bir güç çatışması yaşamış olabilirsiniz. Yani siz de böyle dişinizi göstermişsiniz, karşı tarafta dişini göstermiş sanki böyle. Yani nasıl söylesem size, iki tarafta böyle ılımlı gitmemiş. Hani mesela normalde bir taraf tartışırken bir taraf alttan alır. Hayır, burada herkes hedere hedere yani. <laughs> Herkes böyle pataküte bir tartışmaya mal olmuş ve bir yıkıma sebep olmuş. Yani yıkımınıza sebep olmuş diyebilirim. Şimdi baktığımda aslında dengeler yerine oturabilir mi? Oturabilir. Yani karşı taraf, ya özellikle iki tarafın da bu anlamda sanki bir orta noktaya varmak istediğini, bir dengesinin sağlanmak istediğini, özellikle hani çünkü bak Mart ayında bu da önemli. Bu arada artık videolarımı böyle çekeceğim. Nasıl çekeceğimi anlatacağım. Yani hem gökyüzü astrolojik, ben zaten tarota astrolojik tabanlı bakıyorum da hani burç, element, işte su yoğunluğu, ateş yoğunluğu. Ama hani mesela bu ayı da değerlendirmeye alarak özellikle ki ne yaşayacağınızı en azından bilin. Çünkü kolektif bilince sesleniyorum. Ve şunu da söyleyeyim bak, kolektif bilinçte hepsine uyumlanmayabilirsin. Bireysel olarak danışmanlık alırsın. Bireysel danışmanlıkta doğum haritası, ilişki analizi, tarot danışmanlığı alabilirsin. Danışmanlık almak için de yorumlarda sabitlediğim ve linki bıraktığım Instagram adresime gelerek bana ulaşabilirsin. O şekilde danışmanlık alabilirsin. Şimdi bu ay özellikle Mart ayı, böyle dedik ya, duygusal terazi tutulması var çünkü. Ay burcunda özellikle, yani ayda bir terazi tutulması, duygular çok ön planda, ilişkiler çok ön planda. Bir yandan Venüs balık burcunda. Şimdi bak, Venüs balıkta, Merkür Koç'ta. Şimdi ne diyor? Diyor ki mantığım hala kalbimle savaşıyor aslında. Mantığınız ve kalbiniz savaşıyor olabilir mi? Yani bir yandan mantığınız belki de hayır diyor ya, hayır. Olmaz yani. Olmamalı. Ama kalbiniz diyor ki neden olmasın? Bence bir konuş diyor. Yani bu mantık ve kalp savaşını yaşıyor olabilirsiniz. Ve bu ay özellikle hani o neden olmasın tavrında olacağınızı düşünüyorum. Yani siz de karşı tarafta böyle hani duygusal bir dengesizlik varsa artık bunun bir orta yolunun bulunması gerekiyor şeklinde. Aradaki o nasıl söylesem Dengesizliğin, bu alma verme dengesinin bir yerine oturması lazım. Yani ilişkide sürekli siz vericiyseniz mesela, ya ben bunların konuşulacağını düşünüyorum. Bunların giderilmesi lazım. Çünkü ilişkide vericilik fazla ön plandaymış. Bundan dolayı bir dengesizlik olmuş aslında aranızda. Bundan dolayı dengesizlik olduğu için karşı tarafla, yani şöyle söyleyeyim, iki hafta ya çok vermiş ya da bir taraf sadece almış görünüyor. Yani vermemiş. Bundan dolayı bir dengesizlik olmuş ve yıkıma uğramışsınız olarak görünüyor. Şimdi yıkımda da tekrar söylüyorum, iki taraf da egosal konuşmalar, egosal çatışmalara girmiş olarak görünüyor. Ama burada yine acaba bir orta yol bulunur mu? Soru işareti. Yani bu iki tarafta da bu soru işareti var gibi görünüyor. Sizde de var, karşıda da var gibi görünüyor. Peki biraz daha bahsedelim. Yani ne istiyorlar? Yani kolektif bilinçte siz ve karşı taraf ne istiyorsunuz? Bir ona bakmak istiyorum. Ne istiyorsunuz yani? İki taraf da ne istiyor? Bana istekten bahset. İstek. İstek. Güzel. Güzel konuştu. Şimdi burada taraflardan biri nereye gideceğini bilmiyor yön olarak. Tamam mı? Bu siz de olabilirsiniz. Hatta ben sanki beni izleyen, videoyu dinleyen arkadaşlarımın daha çok yönsüz olduğunu, daha çok kararsız olduğunu düşünüyorum. Nereye gideceğini bilemez bir haldesiniz. Bence yön olarak bir kayıptasınız. Öyle diyeyim. Ama bak burada sanki şey istiyorsunuz yani bana böyle bir el uzatılsa. Hani bu az önce bahsettiğim konuya da bağlı. Yani bir rehber bulmak, bir danışman bulmak veya işte ne bileyim bir arkadaşın desteği mesela. Bir arkadaşının desteğini bulmak da olabilir. Biri böyle el uzatsa, hani bir fikir birliği, bir ağız birliği yapsam, bir akıl alsam dediğinizi görüyor gibi. Çünkü siz çok fazla nereye gideceğinizi, ne yapıyorsunuz belli değil. Bak etrafınızdakiler de sizi bu yönde eleştiriyor olabilir. Yani ne yapıyorsun? Ne yaptığın belli değil. Bak motton bu yani. <laughs> Karşı taraf da olabilir. Ne yaptığınız belli değil. Ne gibi durumlar içerisindesiniz belli değil. Ama hala istek olarak yani güzel şeyler, yani ben hala şey düşünüyorum ya, yani sizin hani bu yaşanan sürecin belki bir ayrılık yaşadınız veya kötü bir iletişim oldu ama hani hala bir bekleme sürecinde, hala bir askıya alma sürecinde, hani bitmedi, bitemez kafasında olduğunu düşünüyorum. İki tarafında, sizin de onun da. Karşı taraf daha o tarafta. Yani karşı taraf hayır, biraz daha askıya aldık, ayrılmadık, askıya aldık. Bence çözüm bulunabilir ama sadece biraz kendim yalnız kalmam gerekiyor. Biraz kendim düşünmem gerekiyor. Çünkü kafam çok bulanık, çok fazla düşündüğüm nokta var. Tek bir tarafa odaklanmam çok zor diyor karşı taraf. Bak uyumlandım bile aldım kabul et. Hemen yorumlara aldım kabul ettim <laughs> yazmayı unutma.
Yani ben biraz peki duygu konuşmuyor çünkü mantık konuşuyorsun. Sen de mantık konuşuyorsun, o da mantık konuşuyor. Ben biraz şey bakmak istiyorum. Yani duygusal olarak ne düşünüyorsun? Sen ne düşünüyorsun, o ne düşünüyor? Duygulardan biraz bahsedebilir miyiz peki? Biraz duygusal olarak bakalım. Yani Mart ayı güzel bir ay arkadaşlar ama balık olduğu için çok balık. İşte ben balık çok sevmiyorum. Çünkü niye? Yani çok duygusal, çok fazla verici ve zihin bulanıklığı veriyor. Depresif bir hal verebiliyor. Yani o zihin bulanıklığında sağlıklı karar veremeyebilirsiniz. Dikkat edin. Tamam mı? Duygulara bakalım. Evet, bak iki taraf da özlem içerisinde. Harekete geçme, gerçek aşk. Evet, güzel. Evet, tamam, onu söyledi bize. Ay, gelmedi bir türlü. Ne geldi? Yol ayrımı. Bak, konuşturuyorum size. Diyor ki biz veyahut da ben bu ilişki için, iki taraf diyelim, biz bu ilişki için o kadar çok mücadele ettik. Çünkü gerçek bir aşk yaşadık biz seninle. Gerçek aşk yaşadık. Biz bu ilişki için bu kadar mücadele etmişken, bu kadar harekete geçip bir şeyleri yoluna koymaya çalışmışken, şimdi aramızda yaşanan bir öfke patlaması, ve sıkıntılardan dolayı yol ayrımına geldik. Yol ayrımına geldik. Ama ben hala hatıralar ve geçmişe özlemdeyim. Hala özlüyorum. Hala hatıralar aklımda. Çünkü biz bir gerçek aşk yaşadık. Mücadelelerle dolu bir gerçek aşk hikayesi. Yani bak bu iki tarafın da ortak düşünceleri. Bence siz de böyle düşünüyorsunuz. O da böyle düşünüyor. İki tarafın da duyguları bu yönde. Yani sizin yani aşk evet yaşanmış, mücadele dolu bir aşk. Siz de mücadele etmişsiniz. Karşı taraf da mücadele etmiş. İki taraf da eli taşın altına koymuş. Ama işte yıpranmaktan dolayı belki ego çatışmaları ve öfke patlamasına sebep olmuş. Yol ayrımına gelmişsiniz. Ama iki taraf da hala birbirini düşünmekten kendini alıkoyamıyor olarak görünüyor. Peki şöyle bakalım. Yani bu ay bitmeden çok uzun vade vermek istemiyorum ama uzun vade verirsem yine veririm. Ben hakikati söylerim. Sen seversin sevmezsin bilmem. Ben hakikat kadınıyım. <laughs> Biraz Seda Sayan'a gönderme oldu. Ben hakikat kadınıyım yani. Dün danışan da söyledi. Lütfen işte gördüğünüzü söyleyin. Ya dedim ki ben zaten yani gördüğümü söylüyorum. Benim burada seni eğlendirmek gibi bir amacım yok. Seni mutlu etmek gibi bir amacım yok. Çünkü bakın arkadaşlar, ben bu olayın yani bu eğitimleri almadan önce, astrolojiye başlamadan önce, yani bir 4-5 yıl önce kadarıyla Yani ben de danışmanlık aldığımda gerçekten doğru bilgiye ulaşmak istiyordum. Ve buna empati kuruyorum. Ben o zaman danışmanlık alırken bana ne söylenmesini istiyordum? Neyin aydınlatılmasını istiyordum? Danışana danışmanlık verirken o noktalara çok dikkat ediyorum. Yani sizin duymak istediğiniz değil de daha çok sizin aydınlanmanız gereken noktaya odaklanmak size faydalı olacaktır. Çünkü benim amacım size danışmanlık verip sizi göndermek değil ki. İyileşme sürecine biraz da olsa katkıda bulunmak, sizi şifalandırmak. Yani ki bunu yapıyoruz zaten. Peki, akıbet. Bu ay içerisinde akıbet veya iletişim ne gibi durumlar olur? Ay duyguseli, bak bak ay tutulması. Ay tutulması geldi mi bize? Geldi. Ay dedik, ay tutulması geldi mi? Bak. Ekim ayı da geldi mi? Geldi. Az önce 2 saatten beri ne diyorum? Ay tutulması diyorum. Değil mi? Demek ki arkadaşlar bu ay bitmeden 25 Mart civarı ay tutulmasında, o terazi burcundaki tutulmada sizin bu ilişkiyle ilgili netleşmeleriniz, kadersel netleşmeler ve ben bunun iki tarafında pişmanlıklarını dile getirdiği bir yüzleşme, netleşme olacağını düşünüyorum. Teklif karşı taraftan geliyor. Siz oturuyorsunuz. Siz bekliyorsunuz. Burada öyle bir süreçte görünüyorsunuz. Karşı taraf getiriyor teklifi. Yani yüzleşelim, konuşalım ya da pişmanım. Ama pişmanlık teması var mı? Var. Yani burada ay tutulmasının özellikle çünkü eril taraf biraz daha böyle davetkar davranıyor burada. Gel konuşalım, pişmanım gibisinden. Ve burada Ekim ayındaki gündemler, bak tekrar Ekim ayı işaret edildi. Ekim ayındaki gündemler bir daha önünüze gelebilir. Tekrar söylüyorum. Orada ki tamamlanmaları yaşayabilirsiniz bu ay. Zaten gökyüzü etkisi öyle. Ama bu son süreçlerde yaşadığınız işte ilişkiyle ilgili durumların bir netliğe, bir iletişime, bir etkileşime bağlanması özellikle ay tutulmasında. Ve ben size vade vereyim mi? Bak, onlu vadelere dikkat edin. Tamam, ay tutulması ayın 25'inde ama onlu vadelere dikkat edin. Ayın 10'uyla 18'i arası ve 25'i, bunlara dikkat edin. Ama böyle onlu vakitler, yani böyle ayın 10'undan sonra 18'i, 19, 20, 25 bu tarihler arasında mutlaka bir iletişim, bir pişmanlık, bir davetkarlık, bir şeyler olabilir. Yani buna dikkat edelim arkadaşlar.
Yani bence çoğunuz çok detaylı bir şekilde uyumlandı ve çok detaylı bir bakım yaptığımı düşünüyorum. O yüzden mutlaka aldım kabul ettim yazmayı unutma. Bu kolektif açılımdır. Hepsine uyumlanmayabilirsin. Uyumlandığını alıp kabul ediyorsun. Uyumlanmadığını evrene iade ediyorsun. Ayrıca bireysel danışmanlık almak istiyorsan doğum haritası danışmanlığı, ilişki analizi danışmanlığı, tarot danışmanlığı kampanyam var. Kampanyamdan faydalanabilirsin. Yorumlarda Instagram adresimi sabitliyorum. Venüs Danışmanlık diye geçiyor. Linki bırakıyorum. Instagram adresime gelirsen benden danışmanlık alabilirsin. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda mutlaka aldım kabul ettim yazmayı unutma. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Instagram'dan yazabilirsiniz. Instagram adresimi takip edebilirsin. Her türlü gelirsin, konuşuruz, iletişimde bulunuruz. Hepinize çok güzel süreçler diliyorum. Daha sık burada olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.